İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar'ın ablası son yolculuğuna uğurlandı. Dört çocuk annesi Nurgüzel Pirinç uzun süredir tedavi görüyordu. Önceki gün birden fenalaşan Nurgüzel Pirinç kaldırıldığı hastanede yaşamını kaybetti.
نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Yaşama gözlerini yuman Nurgüzel Pirinç'in cenazesi önce Konarlı Mahallesi'ndeki evinin önüne götürülerek burada hem dua okundu hem de helallik alındı.
حاضرة خمسة ووجهي مستقبل القبلة الشريفة. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
Ardından ise Konarlı Mezarlığı'nda cenaze namazı kılındı. Nurgüzel Pirinç'in cenaze namazına İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, önceki dönem Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluş temsilcileri, gazeteciler ve aile yakınları katıldı.
Ön biraz.